Şimdi çok değerli hocalarımızla çok güzel fikir alışverişlerinde bulunduk. Ama bana göre en tartışılması ve irdelenmesi gereken konu da Kuzey Kafkasya halklarının kimlik algısı üzerine. Maalesef yıllardır süregelen bir sorun. Bu kimlik algısı birçok yönden farklı sorunların da ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Aynı zamanda sözlü kültür aktarımı da bu açıdan çok önemli. Bu hususlar üzerine daha fazla çalışma yapılabilir. Çerkez kültürünün yaşatılması için atılması gereken ilk adım, dediğim gibi, bu yaşanılan problemlerin, Kuzey Kafkas halklarının ve Çerkezlerin yaşadığı problemlerin hepsi birbirleriyle bağlantılı. Sürgün yaşamış ve soykırıma uğramış bir halktan bahsettiğimizden dolayı en acil problem 21. yüzyılda yüzyılın şartlarını göz önüne alarak gençler üzerinde kimlik aidiyetine dair birçok çalışma yapmak ve dediğim gibi kültür aktarımının gerçekleşmesini sağlamak.